Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel ipimle harika güzel bir örgü modeli hazırlayacağız. İster yazlık örgülerinizde, ister kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz 4 mevsim harika bir model olacak. Şöyle hardal rengi güzel bir rengimle hazırlayacağım arkadaşlar. Orta incelikte gördüğünüz gibi bir ipim var. Şöyle 3,5 milimde şişlerim var. Evet sevgili hanımlar, 250 metre uzunluğunda 100 gram bir ipim var. Bu ipimle sizlere hemen güzel modelimi anlatımına geçeceğim. Evet, şöyle göbeğinden ipimizi alalım. Hemen ilmeklerimizi atarak modelimize geçelim arkadaşlar. 3,5 milim şişlerimle bu güzel modeli sizlere anlatacağım. Modelimin ilmek sayıları sevgili hanımlar, ne yaparsak yapalım 2 ve 2'nin katları. Şu şekilde ilmeklerimizi alalım. Ölçülerimizi alın arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Kenar patlarınızı ayarlayın yelek ve hırkalarda. Kalan ilmekleriniz 2 ve 2'nin katları olsun. Hem kolay hem güzel hem gösterişli güzel bir model. Çok da hızlı ilerliyor. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bu modeli yapmayan kalmasın diyorum. Eğer hemen kendinize bir bluz, hırka, yelek yapmak istiyorsanız bu modeli kaçırmayın. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Şöyle bir ilmek daha atalım, 2 olsun. Şimdi 2 ve 2'nin katlarında bu kadar ilmek benim için yeterli arkadaşlar, modeli anlatabilmem için. Hemen şöyle şuradan gevşeme yapmasın, bir bağlayalım. Ve modelimizin yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Evet, modelimizi sevgili hanımlar şöyle modelimizi arka sırada kuracağız. Ama şöyle zemin hazırlığı için kıvrılma yapmasın diye ajurlarla, bol ajurlu bir model çünkü bu. Kıvrılma yapmasın diye şöyle düz örgü bir haroşa sırası yapacağız. Kenar ilmeğimi şöyle yeni başladığım için ördüm arkadaşlar. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Burası sevgili hanımlar modelimizin birinci sırası. Hemen modelimize başlıyoruz. Hatta burayı model sırası yapmayalım arkadaşlar. Modeli model kurulumundan itibaren sayalım. Burası zemin olsun. Şöyle bir sıra düz ördüm. Şimdi ön yüzden de bir sıra düz öreceğim. Bakın burası modelin ön yüzü. Kenar ilmeğimi aldım. Yine burada bir sıra düz örüyorum. Modelim hem kolay hem güzel hem de su gibi akıp giden bir model sevgili hanımlar. Gerçekten severek örüyorum, beğenerek örüyorum. İnşallah sizlerin de hoşunuza gidecek şimdi gördüğünüz zaman.
Evet, tüm sıramı yine düz olarak ördüm. Bu sıram modelime dahil değil. Aslında modelimin içerisinde olan bir model ama şu an burayı zemin olarak hazırlayalım hanımlar. Şimdi modelin birinci sırasındayız. Arka yüze geçtik. Modelin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde bir doluyoruz, bir ters. Modelimizin ilk başında kenar ilmeğini aldık, bir ters yaptık, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Yani modelimizin ilk başında dolama yapmadık. Kenar ilmeğini aldık. Önce ters ördük, sonra doladık. Ve devam ediyoruz. Bakın bir ters, bir dola, bir ters. Bu şekilde bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bakın modelin başında dolama yapmadığım için hanımlar burada bir dolama yapıyoruz. Buradaki dolamayı unutmuyoruz ki ilmek sayımız eksilme olmasın. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi modelin birinci sırasını bu şekilde kurduk. Modelin ikinci sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doladığım ilmeği bırakıyorum bakın. Hemen ilmeğimi uzatıyorum. Doladığım ilmeği bırakıyorum. İlmeğimin boyunu bu şekilde uzattım. Şöyle arkadan dönüyorum arkadaşlar bakın. İlmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde öndekini arkaya ve düz olarak ikisini de örüyorum bakın bu şekilde. Tekrar doladığım ilmeği bıraktım. İlmeğimi uzattım. Doladığımı bıraktım. İlmeğimi uzattım. Bakın bu şekilde. Hemen şuradakini de bırakalım. Yine ne yapıyoruz? Bakın ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. İkisini de düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. Modelimiz gerçekten hızlı ilerleyen ve çok güzel bir model. Evet, farklı, hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir model. Şöyle yine bakın. İki ilmeğin yönlerini değiştiriyoruz. İkisini de düz olarak örüyoruz bu şekilde. İki ilmeğin boylarını uzatıyoruz. Bu şekilde hemen yönlerini değiştirip ikisini de düz örüyoruz. Evet, bu sıra sonuna kadar modelimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar.
6 sırada bir model oluşturuyoruz arkadaşlar. 6 sırada bir model olacak. Şimdi son iki ilmeğimizin de yerlerini değiştirelim. 1, 2 ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin bakın bu sırasında bu şekilde yaptık ikinci sıramızı. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. Ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm ilmekler ters olarak örülüyor. Bakın bu şekilde. Pardon arkadaşlar, yanlış yaptık. Şimdi burada modelin ikinci sırasında, üçüncü sırasında yapacağımız işlem vardı. Bir an şaşırdım. İlmeklerimi geri alıyorum. Evet, bakın bu şekilde kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Modelin üçüncü sırası bu şekilde. Bir ters, bir dola. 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 Bir ters ve burada sonda dolamayı unutmuyoruz. Doluyoruz ve ters ilmeğimizi örüyoruz. Evet, modelin 3. sırasında bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin 4. sırasındayız arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelin 4. sırasındayız. Şimdi sevgili hanımlar, bir önceki sırada ne yapmıştık? İlmeğimizi göstereceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın doladığım ilmeği bırakıyorum. Düz ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Doladığımı bırakıp düz ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Buradaki dolamayı da bıraktım. Biraz önce sevgili hanımlar şu şekilde yapmıştık bir alt sıradaki modelimizde. Bakın bu ilmekle buradaki ilmeğin yerini değiştirmiştik. Şimdi ön taraftan alıyoruz. Bakın bu ilmekle bu ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bu şekilde çapraz oluyor. İkisini de düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. İlmeğimi aldım, bıraktım doladığımı. Düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Hemen burada bakın ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Bu şekilde.
Bakın şimdi çapraz oldu arkadaşlar. Biraz önce bu tarafa değiştirmiştik. Şimdi bu tarafa doğru değiştiriyoruz. Yani birini sağa birini sola doğru çevirmiş olduk. Düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Düz ilmeğimi aldım, doladığımı bıraktım. Şimdi yine ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. İkisini de düz olarak örüyoruz. İlmeklerin boyunu uzatıyoruz öncelikle. Bakın bu şekilde. Sonra ilmeklerin yönünü değiştirip bu şekilde düz olarak örüyoruz. Hemen bakın bu şekilde ilmeklerin boyunu uzatıyoruz. Bu şekilde hemen öndekini arkaya, arkadakini öne alarak yerlerini değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Son kez yapıyoruz arkadaşlar burada bakın. İlmeklerin boyunu uzattık. Öndekini arkaya, arkadakini öne alıyoruz. Ve ikisini de düz olarak ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Evet sevgili hanımlar, bakın bu şekilde harika güzel bir model ortaya çıktı. Şimdi modelin 4. sırasını bu şekilde yaptık. Modelimizin 5. sırasındayız. Evet, modelimizin 5. sırasında da sevgili hanımlar kenar ilmeğimizi aldık. Burada tüm ilmekleri düz olarak öreceğiz. Evet, bu şekilde tüm ilmekleri düz olarak örelim. Evet, 5. sıramızda da bu işlemi yaptık. Şimdi modelin 6. ve son sırasındayız. Bakın şöyle modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. 6. sıramızda da yine tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yok. Kenar ilmeğimizi örmeden alıp burada tüm sırayı düz olarak örüyoruz ve bir modelimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bakın şöyle bir modelimiz çıktı arkadaşlar. Hem kolay hem güzel hem de hızlı ilerleyen harika güzel bir model sevgili hanımlar. Şimdi ikinci bir modeli nasıl başlayacağız? Burada şu ilk modeli nasıl kurduysak ikinci modeli de arka yüzde aynı şekilde kuracağız arkadaşlar. Ben sadece nasıl başlamıştık hemen onu göstereyim. Sevgili hanımlar, siz modelin başa dönerekten devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters bir dola. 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 Bir ters bir dola. Bir ters bir dola. Bir ters bir dola. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Evet, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bakın buradaki aradaki son dolamayı unutmuyoruz ve tersimizi örüyoruz. Evet, bu şekilde başlamıştık ilk modelimize. Şurada başladığımızda arkadaşlar yine devamına videonun başına dönerekten yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu. Hem kolay hem güzel hem de çok şık bir model. Evet, şimdi modelin ilerlemiş halinde sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Sizler de umarım beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimiz ilerledikçe böyle güzeller güzeli bir model ortaya çıkacak. Bakın modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok seveceğinizi düşündüğüm harika bir model. Evet hanımlar, bakın. Şöyle hardal rengime de bu model çok yakıştı sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Bakın modelim bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle yapalım. Umarım hoşunuza gider. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yaparsınız arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Modelimizin arkası da bu şekilde bakın. Arkası da ayrı güzel, önden ayrı güzel modelimiz. Sevgili hanımlar, sevgili takipçilerim. Evet, bu şekilde modelimi sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle yere koyayım ki yerde modelimiz daha afilli görünüyor. Bakın şöyle. Şöyle. Bakın. Evet, inşallah beğendiğinizi düşünüyorum. Yazlık örgü modellerinde veya kışlık örgü modellerinde kullanabileceğiniz ajurlu, harika, güzel bir model sevgili hanımlar. Umarım beğendiniz. Şöyle asılınca bakın modelimizin güzelliği daha çok ortaya çıkıyor hanımlar. Şöyle tutalım. Yani çok da gerek yok asılmaya. Model kendini gösteriyor zaten. Evet güzel hanımlar, yeni bir modelimizin daha sonuna geldik. Tekrar yeni modellerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Sevgili hanımlar, kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Yepyeni güzel videolarda tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Bir emoji olsun, yorum bırakın, beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.